Ben Sercan Yüksek, Bursa İznik'te e, e-ticaretle uğraşan bir esnafım. Biz gönderilerimizi kargo firmalarıyla gönderiyoruz, müşterilerimize ulaştırıyoruz. Ama günlük yüz yüz elli gö- kargo gönderdiğimizde ortalama yüzde yirmisi kırık geliyor. Yani durum ortada görüyorsunuz. Yani biz bu şekilde e, kar edemiyoruz. Her gün zarar ediyoruz. Pazar yerlerinde gönderdiğimiz ürünlerin kusurlu gitmesi durumunda ortalama ürün başına yirmi beş lira müşterilere hediye çeki yansıyor. Biz bu şekilde olduğu zaman hem giden kargoyu ödüyoruz, hem kargonun dönüş parasını ödüyoruz, bir de yirmi beş T L gibi bir, e, hediye çeki bedeli ödüyoruz. Bunu aşmak için ilgili yöneticilerin ve müdürlüklerin bu duruma müdahale etmesi gerekiyor. Akabinde biz bu işin içinden çıkamayız. Yani benim gibi bu işi yapan binlerce insan bu durumdan muzdarip. Topu topu toplasanız dört tane kargo firması var. Bu kadar müdahale etmek zor olmamalı. Yani ilgili birimlere buradan sesimizi duyurabilirsek ne mutlu. Mutlaka müdahale edilmeli ve sektörde bu, e, kargo firmalarını kesinlikle, kesinlikle çoğaltmalı.